Evet babalar, herkese selamlar da haberdarsınız baba. Sizden gelen yüksek kazançları izleyeceğiz bu arada ben Bertaf ya ne namı diğer taçsız kral. Bakalım kim hangi oyunda ne kazanmış, hep birlikte izleyelim baba. İlk oyunumuz nedir? Tabii ki 5 Lions Megaways, o da olar. Bu arada bu ekstra şans açık farmlarken borsa girmiş. Okey. Okey bebeğim yani sevmediğim bir oyun gerçekten bana vermiyor. Bir bakalım bu kardeşim bu oyundan nasıl bir kazanç elde etti? Güzel bir kazanç mı var derken burada ya baba burası çöp. 4 spin var, direkt paraya gitmiş bu arada. O da olur, o da olur, o da olur canım benim. 3600 lira kötü. Kötü bebeğim. 3 spin var. Nerede ne yapacağı belli değil baba. Tek spinlik bir oyun. Onu biliyorum. 2 spin kaldı. Halen şu merak ettiğim ekranı göremedim baba. Derken siktir abi bu ne ya? <laughs> Oğlum bu ne? Aslanları gördün mü? Direkt max win. Tebrikler babacım. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz nedir o? Gates of Olympus. Ola olar. Ama bin. O ne? Bura çöp. Tamam güzel. 250 çarpan yeşiller geliyor mu? Morlar falan aslında tatlıydı. Ama olmadı. 9000. Okey. Okey bebeğim. Tamam. Şimdi hocam yavaş yavaş oynatacağım bir şey yok. Bak birazdan bir şey gelecek. 1000 çarpan acaba gelecek mi? O birazdan bir şey gelecek dediğim yer ora mı? Tutar mı? 750 çarpan var burada, fark etmiyor. 1000 gibi bir şey. Asiktir git ya. 1250 çarpan ekranda baba. 250 çarpan da orada. 1500 mü? Daha fazla ediyor. 1512 çarpan, ne diyorsun? Ne diyorsun bir tanem? Sen böyle şeyler yapar mıydın be? Tamam yeşiller falan. Yani yeşil mor falan aslında tatlıydı ama olmadı. Ama problem değil. Hocam 8 spin var. Sanırım max ya. Hadi be. Abi üstüne. <laughs> Abi üstüne. <laughs> Üstüne de bir çarpan geliyor. Olur olur olur, o da olur, o da olur, o da olur. Hepsi olur. Abi oyun halen çarpan atıyor. Şaka mısın? 1500 çarpan var burada ya. Hocam 4046 çarpan ne demek? Baba biri bana bunu açıklasın ya, bu ne? Son 4. Vermedin mi oğlum? Bu kadar çarpana max'ı vermedin be. Turkuaz gel canım, gel canım. Tamam canım, okey canım. Abi siktir git ya hadi. Oyun halen çarpan atıyor da şu çarpanlara acaba max gelmedi mi? Önemli olan o. Tamam, tamam bebeğim. Okey.
Olur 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 canım. Burada zaten ne oldu? Tabii ki bittiler. Burada bitti baba. 720.000 TL. Max win, tebrikler kardeşim. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz nedir o? Zilli Tight. Okey. Hocam burada 30 TL bet var. Bakalım nasıl bir kazanç var. 1000x'i bu. 450.000 mi eder bunun da max'ı? Aynen öyledir. Hocam şu oyundaki çarpanları görünce gerçekten biraz psikolojim bozulmuş olabilirdi. Problem değil, problem değil. Problem değil bebeğim. Hilaller gitmediler, olmadılar, atmadılar. O da güneş tek. Tamam. Maviler. Güneş geliyor mu? Baba şimdi gelebilir o güneş. Hilal. Abi güneşi atmamak için çarpan attı. Hilali atsa, güneşi atıp sonra çarpan atsa daha tatlı olurdu ama problem değil. Halen devam edecek, güzel şeyler olacak. Güneşli günler göreceğiz çocuklar diyorlar ya abi. Çok yakın diyor güneşli günler. Bir bakalım burada Max Win'i görecek miyiz? Bence görürüz ya. Görmez miyiz? Bal gönderdim, aldın mı? Almadın mı? O zaman gel. Bakacağız. Sana bal değil, farklı bir şey göndereceğim. Depresyondayım, unutuldum, aldatıldım diyeceksin yani. Az kaldı. Zillinin zillisi bu şekilde ödeme yapmaya <laughs> devam edersen çok az kaldı. 450.000 TL max win. Tebrikler babacığım. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz nedir o? Sweet Bonanza 1160 TL bet var. Hocam oraya süper spin satılmış 160 TL bet, yani 80.000 TL'lik spin var burada. Yani bu adam bu oyunu 80.000 TL'den satın almış hocam, bakın. 80.000 TL'ye satın almış. Bakalım buradan nasıl bir kazanç elde etmiş. Şimdi onu izleyeceğiz. Bet 160 TL gözükebilir. Ödemeyi onun üstünden hesaplıyor. Ama süper spin satın aldığı için bu betin süper spin satın alması 80.000 TL eder. 80.000'e bu kardeşimiz ne kazanmış? Yani normalde şartlara bakılınca 800 TL bir bet olması lazım ama 160 TL gösteriyor. Okey, okey, okey. Bete göre ödeme yapıyor ya. Bir bakalım, bakalım. Abi neresine bakacağız ya? Lan neresine bakacağız anasını satayım lan? Bu ne lan bu? Abi oyunun yaptığı güzelliğe bak. Mavi, maviyle gelse daha iyiydi ama olsun. Olsun baba. 1.4 milyon ödeme var burada bir spinde. Ve totalde 1.4 milyon 33K ödeme aldı. Tebrikler kardeşim. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz nedir o? Big Bass Splash. Okey, bir terebet var. Altın balık mı var? 10x mi var? Gerçekten şimdi merak ettim hoca. Hoca şimdi merak ettim. Sendeyiz. Sendeyiz Hasan. Balıkçı Hasan.
Tamam güzel. Okey, okey. Var mı bir şeyler? 10x falan sanmıyorum be. Olabilir de altın balık da olabilir. Yani şu betlere veriyor baba. Evet tam da bu işte, gördün mü? Abi gördün mü? 1 TL bet altın balık 5000 TL. Çok güzel kazanç. Tebrikler kardeşim. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz nedir o? Fruit Party. Farmdan gelen Max Win yani. Baksana baba. Adam farmlarken Max Win alıyor. Tebrikler kardeşim. Geçtik dedeye. Bir sonraki oyunumuz. Yani 4 TL bet var. Ama havası var. 60.000 TL eder. 60.000 TL max var mı? 1000x çünkü bu. O zaman izledik. Topi top. Setteyiz hayvan adam. Bakalım sen ne yaptın bu kardeşimize hayvancım. İzleyelim baba. 14 spini var. Çarpanı şimdi biraz güzelleşti gibi. Tamam. Var mı? 1000 falan. Yok mu? Yokmuş. Atmadı bu hiç. Bakacağız. La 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 la. Kemir. Kafası demir. Gel de kemir baba. Yapacak bir şey yok. <laughs> Hocam turkuazlar yüksek bir çarpan var mı? Demir babaya da selam olsun. Onu almış olduk bu arada. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ulan aklıma nereden geldi ya yine böyle şeyler. Harbiden var ya. Nereden geldi? Seni de mi arı soktu oğlum? Bu dedeyi arı sokmuş bence. 11 spin kaldı. Yani şimdi çarpanları adam akıllı bir şeye benzedi ama aması var. Hocam acaba max var mı? Onu merak ediyorum. Gerçekten onu merak ediyorum. İzleyeceğiz. İzliyoruz da bir bok yok. Burada ne var? Burada hiçbir yok. Yok. Evet. Devam. Böyle devam bebeğim. Kırmızı kadeh turkuaz derken nasıl bir sürpriz var? Hiçbir şekilde. Hiçbir şekilde hiçbir sürpriz yok. Şimdi bebeğim taslar abi, şimdi bak çarpanlar şimdi tam oturdu yani, tam adam akıllı oldu. 6 spin kaldı, şu 60 bini veriyorsun ve bu kardeşim gidiyor yani. Biz de diğer oyuna geçiyoruz, olur mu? Ya da verdin mi? Yıldız değil, yüzük baba. Yani yüzüğe yıldızla demem harbiden aklım bir an prensese gitti. Okey. Sarılar, kadehler, çarpanlar neredeler mesela? At buraya bitsin. Atmayacak mı? Yani cidden buraya atmayacak mı? Derken atıyorsun ve burada bitiriyorsun. Eferin. Eferin topi top. Yüksek de çarpan al şimdi. Burada bitti zaten. Burada zaten bitti baba. Yani istediğin şovu yapacaksın. Yapman lazım. Yani hakkın. Harbiden hakkın. Bittikten sonra her şeyi yapabilirsin. Tebrikler kardeşim benim. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz nedir o?
Starlight Princess 100 TL bet var baba. 500K var mı acaba? Acaba. Tamam. Bilmiyorum. Yani yüksek çarpan görmedim. Gerçekten görmedim. Bebeğim harbi görmedim yani. Acaba vermedim mi ya da verdim mi? Göreceğiz, harbi göreceğiz baba. 33 çarpan yani bilmiyorum. Harbi bilmiyorum. Şöyle bir kırmızı kırmızı kapli çarpanları var mı? Turunçlu buruşlu fark etmiyor. Fark etmiyor. Ama atmıyor. Ya da atmayacak mı? Ya da attı mı? Bilemem. Harbi bilemem. O ne kötü? O da çöp. Hocam ne yaptın lan? Oy vur olur. 500. 250 mi? At bir 250 daha bitsin. At lan, atmadın mı? Bence atmıştır ya. Abi yaptığın line'a bak. Burada zaten aynen şimdi bitti işte. <laughs> Şimdi bitti işte, gördün mü? Şimdi bitti baba. 500K yani tertemiz ödeme. Harbiden tertemiz ödeme. Tebrikler babacığım. Geçtik bir sonraki oyunumuz olan Sırlar. Yani Buffalo King Megaways. Okey, okey, okey. 3 TL bet var acaba. 15.000 TL. Max var mı burada? Burada Max var mı? Bilmeyeceğim. Bakacağız, göreceğiz. Sendeyiz lan. İki gözüm. Hiç sevmiyorum bu oyunu ya. Harbiden bu oyunu arkadaşlarımız nasıl oynuyorlar? Yani gerçekten pragmatikte sevmediğim oyunların zirvesine bu oyunu koyabilirim baba. Birinci sıraya koyabilirim. Bu bir 5 Neos Megabytes var mesela. 2. Bu oyunları kolay kolay oynamıyorum. Yani benim aslında genellikle oynadığım oyunlar belli bir yerden sonra onlar da bayıyor artık. Onu da biliyorum da. Yani bilmiyorum. Harbi bilmiyorum baba, ne yapalım ki? Şimdi pragmatikteki bütün oyunları oynamaya kalksak yani ebesinin nikahı kadar oyun var yani. O kadar abi var mı? 150 bin 200 bin oyun falan var mı? Ne diyorsunuz? Daha fazla olabilir mi? Gerçekten bilmiyorum, onu hesaplayamadım ama bir dünya oyun var. Sadece pragmatik sağlayıcısını söylüyorum. Diğer sağlayıcıları hiç söylemiyorum mesela. Yani bakacağız. Hocam son spindeyiz bu arada. Bebeğim sen ne yaptın? Buffalo, sır. Bakacağız, göreceğiz, göreceğiz, göreceğiz. Son.
Tamam, burada bitti mi? Abi burada max win zaten. Bitti mi ne kelime ya? Oğlum bitti mi ne ya, şaka mısın? Yani oyun ödemedi, ödemedi, ödemedi. Son spin'e kadar can çekiştirip son spinden max'ı verdiler. Tebrikler, geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz ne o? 80 TL betli Sweet Bonanza 1000. Okey. Kalp gelebilirmiş. Bu arada bu 8000 TL'de normal spin satın almış bu kardeşimiz. Okey, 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 izleyelim. Şimdi burayı merak ettim hoca. Harbi merak ettim. Tamam. Hadi elma, karamel falan filan derken gelebilirdi de olmadı. Olmadı, olmadı. Atmadı. Çöp. Okey. Kalp mi? Şu kalp gelsin artık. 1000 çarpan var, kalp geliyor mu? Hocam kalp attı. Adam max alabilir lan kalp gelirse. Abi kalbi ısrarla atmadı ama aldığı ödeme de kötü mü? Bu kötü mü şu an? 1 milyon 8000 TL'lik satın alıp 1 milyon TL kazanıyor. Abi harbiden tebrikler, oyunun bayağı bir canını yakmış. Yani bu replay kiminse oyunun gerçekten anasını ağlatmış yani. Okey, muzlar. Muzlar gidebilirdi de problem değil. Hocam 80 TL bet 1 milyon 22K kazanç. Tebrikler iki gözüm. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz nedir o? Zilli'nin zillisi. 54 TL bet var. Bakalım. Bakalım bu kardeşim buradan nasıl bir kazanç elde etti şimdi. İzleyeceğiz. İzleyeceğiz, göreceğiz. Güzel. Yüksek bir çarpan. Yok mu? Atmamış. Olsun, problem değil. Hocam şurada bir 500 çarpan aslında bitebilirmiş yalnız. Harbi bitebilirmiş. Ki direkt de biterdi zaten. Kötü. Tamam. Okey. Turkuaz, hilal gelmedi. Turkuaz gelse devamında hilal gidecekti. Olmamış. Problem değil. Problem değil bebeğim. Kötü. O ne? Yüksek çarpan halen yok mu? Babalar bu arada bunun tekrardan bilgilendirmesini yapayım sizler için. Sizlerden ricam lütfen ama lütfen bu kazanç ve bu videonun gazına gelmeyin. Slot oyunları hiçbir zaman bu şekilde kazanç sağlatmaz. Bunun bilgisini sizlere vereyim. Bunlar seçilmiş replaylar. Sizden gelen yüksek kazançlar serisi izlerken, yorumlarken keyif alıyorum. Yani sizler de izlemekle yetinin, izlerken keyif alın baba. Ama lütfen bu kazançların gazına gelmeyin. Slot oyunları hiçbir zaman bu şekilde kazanç sağlatmaz. Bunun bilgisini sizlere vereyim. Adı üstünde sizden gelen yüksek kazançlar serisi baba bu. Lütfen ama lütfen bu video ve bu kazançlar sizi gaza getirmesin. Slotlardan kimse Bu şekilde kazanç sağlayamaz. Kanala abone olmayan kardeşlerim abone olup ailemize katılırsa mutlu olurum. Videoya like ve sizlerden ricam bol bol yorum yapmayı unutmayalım baba. Sizleri sevdiğimi de unutmayın. Slot Casino 21 ailesi cansınız baba. İyi ki varsınız. Burada da Max Win. Gördüğünüz gibi bitti baba. Yani krallar <laughs> sizleri seviyorum. Bu da son replay olsun. Aynen öyle. 2 TL bet Gates of Olympus. Bundan sonra bu videoyu bitirelim baba. Bakalım bu kardeşimiz buradan nasıl bir kazanç elde etmiş derken at şu 500'ü ya da 1000'i burada bitsin o zaman. Ne söyleyeyim baba. Abi oyunlar neler yapıyor be. Gerçekten yani insanlara diyoruz ki gaza gelmeyin de biz gaza geldik. Biliyorum ki girip oynasam canım yanacak. Onu da biliyorum. Yani baksana baba. Yani oyun ne yaptı gördün mü? Oyunun yaptığı bir line, oyunun yaptığı bir combo ve bitirdi yani. Direkt maksimum 2 spinde canlar, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Eyvallah. Adamsınız lan.